Gecko's Garage!
Mavi, Mavi neredesin? Hmm. Herkese merhaba. Bugün dışarıda çalışıyoruz. Çünkü Fiona'nın merdiveni bozuldu. Ve merdiven çok uzun. Oh. Lastiklerini de kontrol etmeliyiz Fiona. <laughs> Oh, Mavi. Biri krikoyu getirebilir mi lütfen? Aferin sana kırmızı. Şuradan pensemi de alayım. Zıplayan robotlar aşkına. Endişelenme kırmızı. Seni bir şekilde indireceğiz. Yeşil, sarı, battaniye getirin. Bir fikrim var. Kırmızı, sana atla dediğimde kendini bırakacaksın, tamam mı? Atla! Oh! Mavi, işte şimdi kahramanlık zamanı. Hazır mısın Mavi? Üç, iki, bir. Zıpla! Merak etmeyin, sizi tutacağız. Uuu. Günü kurtardın Mavi. Yaşasın cesur kahraman. Hadi süper tamirciler, Fiona'nın bakımını bitirelim artık. Yakında tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.